Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bizler de çok şükür iyiyiz. Ee, şimdi şöyle bir şey. Bugün aslında yengemle beraber anlaştık. Gezmeye gidecektik. Büyükçekmece'ye sahile gidecektik arkadaşlar. Orada hatta böyle e, sahilin etrafına dönen e, tren tarzında şeyler var. Onlara binecektik. Hem çocuklar için iyi olur dedim, hem e, bize de iyi gelir demiştim. E, hiç ona da binmedik. Geçen gün hatta bir tane şeyde gördüm. Bir sayfada gördüm. O zaman da olmuştu, hiç gitmedik. Bir de böyle o şeyler falan açılınca dedim ki hani hem çocukları bineriz hem biz de bineriz dedim. E, ben de merak ediyordum ama bugün şansımıza sabah bir kalktık. Hava e, yağmış. Şu anda hala böyle ufak ufak çiseliyor falan. O yüzden bugün maalesef evde kaldık. Bir de şeyi bekliyorum. O koşu bandı vardı arkadaşlar. Onu e, almaya gelecekler. E, onu almaya gelince de onun yerine e, bu şeyi koltuklara falan koyacaktık. Belki onlara e, ayarlarım. Belki de diyorum ki hani bugün evdeyken e, köye gidecek böyle kıyafetler falan var. Yaman'ın e, oraya götürüp geri getirmeyeceğim kıyafetleri var arkadaşlar. E, onları falan mı ayarlasam diye düşünüyorum. Onları zaten şu an burada da giymiyor. Orası soğuk falan diye götüreceğim ama bir daha getirmeyeceğim. Ee, biraz yüküm olacak bu sefer. <laughs> Çünkü dediğim gibi e, valize de sığmıyor arkadaşlar. İşin kötüsü bu. E, büyük ihtimal valizlere böyle iyi giyebileceğimiz e, yeni kıyafetleri koyacağım. Diğer şeyleri böyle ufak. E, gel. <laughs> Var ya, videoya almıyorum diye o kadar böyle küsüyor ki bana. <laughs> Ama çok konuşuyorsun sen. Hiç beni konuşturmuyorsun. Dinliyorsun tamam mı? Şaka yapıyorum, konuş baby. Ee, dediğim gibi yüküm çok olacak. Ee, böyle e, çuval tarzında bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü o daha böyle havasını falan alınca da şey oluyor. Bir de bu üst kattaki şey e, süpürgeye götüreceğim demiştim. Onu da valize koyarım kırılmasın diye. Bakalım. Bir de aldığım şeyleri göstereyim size arkadaşlar. Şöyle ufak ufak e, hediye almaya çalışıyorum. Şimdilik babaannemle e, babamın amcası var demiştim ya arkadaşlar. Onun hanımına, yani yengeme almıştık. E, amcama alacağız. E, bir de orada şey var arkadaşlar. Bu amcamın torunu var. Onlar da böyle Yaman'ı da çok seviyor. Hatta Yaman oradayken e, ona böyle şey almışlardı. Dur anneciğim. E, bir kıyafet falan almışlardı.
Pembe, siyah.
E, geçen gün de doğum günüymüş zaten o erkek olanın.
Pembe, siyah, pembe, siyah.
Yani iki tane torunu var orada. Onlara da bir şeyler almak istiyorum. Bakalım inşallah alacağım.
Elim atayım, atayım.
Onu kırarsın anneciğim. Şöyle arkadaşlar, hatta e, videoda söylemiştim bir şeyler aldık diye ama gösterememiştim. Şöyle iki tane şey aldık. Hani köy yerinde zaten bunları giyiyorlar. E, pek de böyle ölçü şeylerini falan bilemediğimiz için e, dedik orada bir şeyler almaya çalışırız. Şöyle. Bunlar ikisi bu arada elti oluyorlar. <laughs> Yengemle babaannem. Döktün anne. Döktün döktün.
Yaman yine yapacağını yaptı arkadaşlar. Bütün mısırı döktü. Böyle yani ben hiç böyle şey yapmayayım. E, diyorum ki bugün hani bu işim yok, bu işim yok. E, şunları yaparım en azından diyorum. Yine bir temizlik işi çıktı. Sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Nereye, nereye düştü bu? Şöyle dediğim gibi e, penye aldık arkadaşlar. E, şöyle de arkadaşlar şeydi, ucuzdu. Şöyle şey aldık. Çarşaf falan aldık. Bunları buraya aldım tabii ama annem köye de almış. Onları nereye götürdü vallahi hemen bilmiyorum. Hatta buna da göz koydu. Köye götüreyim dedi. Dedim hani vermem. <laughs> Dedim hani burada değiştirmek için şey yaparım. Değiştirmek için aslında alıyorum arkadaşlar. Sonra kıyamıyorum, böyle kenarda dursun diyorum. Ne olur ne olmaz. İşte misafir gelir, şey olur. Bende de öyle bir şey var mesela. Aldığım eşyayı böyle kullanamıyorum. Koyuyorum kenara ki lazım olur. Halbuki yani geçen gün de şeye fark ettim. Hani deprem olmuştu ya arkadaşlar. Hani her şeyi bırakıp kaçıyorsun. Sonra demiştim hani e, anne dedim kullan. <laughs> Kullanabildiğin kadar kullan demiştim. Kendime de şöyle arkadaşlar e, şal aldım. Bu çok hoşuma gitti böyle. Şeyle falan. Böyle. Bir tane şal aldım. O e, tuniğin siyahını aldım arkadaşlar. Siyahım yoktu çünkü. Aslında vardı. E, birazcık böyle e, bilmiyorum rengi falan bir şey olmuş. O yüzden dedim ki hani onu en azından evde falan giyerim dedim. E, böyle bir tane tunik aldım. Ve çok hoşuma gitti bu renk. Yani hep bütün renkler aslında çok hoşuma gitti ama dedim hani bir modelden de almayayım hepsini. Böyle de bir tane tunik aldım arkadaşlar. Ee, Yaman'a valla çorap falan aldım. Çorap alıyorum sürekli. Ya biliyorsunuz benim çorap şeyim var arkadaşlar. Böyle bilmiyorum, çorap çok dikkat ediyorum. Şöyle çorap aldım. Hepsini de aynı aldım. Şeyleri yoktu, bedenleri yoktu. Normalde hep şeyden aldım arkadaşlar. Elsi'den, Elsiva'dan falan almıştım. Böyle de denk gelince zaten aynı model. Bir de dedim hani bunları deneyeyim. Zaten hani evde giyer bunları. Şey yapıyorum. Şöyle dünkü videoda gördüğünüz kızı aldık arkadaşlar, bunu abimin kızına. Yaman hemen linoş linoş dedi. Bunları da ona aldık bu şekil. Ee, alışverişimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi bugün normalde dışarı çıkacaktık ama çıkamadık, kaldık. Ee, bakalım e, şeyi aldıklarında üst katı falan belki de düzenlerim. Onlar gelene kadar şöyle kıyafetleri falan çıkartayım. Kıyafetleri bir ayarlayayım. Şöyle bir tane şöyle bir şey yaptım hatta aslında. Ama bunda ne var? Sadece e, benim işte iki tane kazak aldım arkadaşlar. Çünkü ordu bayağı soğuk oluyor biliyorsunuz. Sonra Yaman'ın şeylerini falan aldım şöyle. Bunu kendim yapmıştım ya arkadaşlar. Bunu aldım. Dedim ki en azından belki evde giyer. Ondan sonra da atacağım. Yani getirmeyeceğim buraya. Şöyle e, Evde giyeceği şeyler falan vardı. Şortları falan vardı. Onları da hepsini aldım. Şimdilik burada giyemiyor zaten. Burada da hava ısınmadı. Orada kalacağımız için havalar ısınınca dedim giyer. Başka böyle işte şapkasını falan aldım arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz dediğim gibi orası soğuk. Bu tarz şeyler aldım ama tabii ki de diğer yazlık şeyleri falan almadım daha. Yani bunları çuvala basacağım çünkü onların hani böyle ezilse de bir şey olmaz. Ama yeni kıyafetlerini oraya tabii ki de koymayacağım. Onun da bir sürü valla kıyafeti var arkadaşlar, bilmiyorum. Onları alacağım dediğim gibi. Ee, benim kıyafetlerim var. Aynı şekilde evde giyebileceğim, dışarıda giyeceklerim vesaire vesaire derken aslında işimiz çok arkadaşlar. Birazcık da seçtim, ayırdım. Olmayanları, şey olanları attım. Öyle. Yani e, temizlik yapacağım ama şu an girmek istemiyorum. Zaten yine hani şey olacak. Havalar da daha düzelmedi. Düzelse aslında şey e, camları falan sileceğim. Şimdi camları sildiğim zaman arkadaşlar hemen ertesi günde yağmur yağdığında böyle çamurlu gibi bir şey yağıyor. Hemen toz çamur oluyor. O yüzden şu an camlara da dokunmuyorum. E, ama dediğim gibi büyük ihtimal e, koşu bandını alırlarsa orayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Çünkü o e, koltuk falan gelecek demiştim. Onları ayarlarım. Bakalım gelsinler. Tekrar görüşürüz. Çok yoruldum. <laughs> Şimdi sen ne yaptın diyeceksiniz.
Ben de çok yoruldum, ben de çok yoruldum. Ben de çok yoruldum.
Yalnız oh merdivende bir de kaydım. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bendeki sünger çok yumuşaktı. Ee, bilmiyorum artık. Benim belimde de böyle bel fıtığı tarzı bir şey var. Hiç gitmedim ama büyük ihtimal bel fıtığı böyle kendimi zorladığımda ortaya çıkıyor. Bir de böyle yokuş çıktığımda, yani kendimi zorladığımda.
Merhaba. Merhaba.
Ee, benim telefonum da böyle tam zamanında çalar. Neyse arkadaşlar, kardeşim ki sert de böyle yumuşak istiyordu. Belim ağrıyor diyordu. Bizimki de çok yumuşaktı. Ben onları rahat edemedim. Onları değiştirdim, bakalım inşallah işe yarar. Bilmiyorum hani böyle gece boyunca hiç yatmadığım için nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım bunu bir kendime aldım. Deneyeceğiz birkaç gün. Onu indirdim çıkardım ama kaydım. Yani ayağımı şey yaptım ama Allah korudu. Bir çıkarken <laughs> tökezledim. Bir aşağı inerken kaydım. Ayağım böyle bir şey yapıyor ama inşallah çıkarmamışımdır. Genelde ben ayağımı böyle kolay bir şekilde çıkartıyorum. İnşallah bir şey olmamıştır. Ee, şimdi e, odaları düzenliyorum arkadaşlar. Çarşafları falan düzenliyordum. Aklıma o geldi işte. Onları değiştirdim. Ee, koşu bandını almaya geldiler. Aldılar gittiler. Orayı falan düzenleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şu yatağı bir düzenleyeyim hızlıca. Aşağı in annem. Bu sanki bizimkinden daha yüksek ya. Evet bu yüksek. Ama diğeri de yüksek ama böyle bayağı yumuşaktı. O da böyle ne bileyim. Öyle bakalım. Şimdi yatağımı düzenleyeyim arkadaşlar hızlıca. Ee, yukarıyı da daha düzenleyeceğim. Hızlıca şurayı da bir çektireyim. Daha çektirmedim mısırları. Çarşafları dedim ben çıkarayım hemen yukarıya götüreyim yıkayayım. Ufak ufak bakalım köye hazırlık yapıyoruz. Vallahi arkadaşlar ben yine rahat duramadım. Şurayı çekmişken dedim. Hızlıca bir gireyim. Ay, şimdi rahatladım ya. Ben duramıyorum. <laughs> Şurayı da hızlıca bir sileyim arkadaşlar. Yatağı yerine koyayım.
Anne dine dostum.
İşimiz bitiyor.
Ana bitti de.
Vallahi yoruldum arkadaşlar. Kardeşimin yatağına geldim, yaptım. Bir turda şöyle sildim yatağı. O süngeri. Şimdi şöyle göstereyim. Şuradaydı şey, e, koşu bandı. O gitti. Şimdi şuradaki e, koltuğu buraya getireceğiz. Burayı da bir silip süpüreceğim arkadaşlar şöyle. Ay bakalım.
Bir de ayı var.
Şunu bile hala bir e, boyayamadım.
Ayı.
Bir gittim boya yok dediler arkadaşlar. Bir daha da öyle kaldı. Vallahi diyorlar ya elden kalan elli gün kalır. O da öyle bir kaldı. E, gitmeden boyamak istiyorum inşallah. Şimdi Selipaşa'da çok şey de yok. Gittiğimde de yok dediler. Bakalım inşallah geldiyse e, onu halletmek istiyorum. Şu halılarda şöyle sermiştik arkadaşlar. Annem serdi demiştim biliyorsunuz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok da güzel duruyor. Şöyle gri bunlar biliyorsunuz. Burası da böyle. Güzel oldu ya. Yakıştı. Vallahi bizim hoşumuza gitti. Kardeşimin odasındaki zaten şöyle e, beyazdı. Buraya gri almıştık. Çünkü oturuyoruz falan filan diye beyaz da çok gitmez dedik. Halılar bu şekilde arkadaşlar. Hatta e, benden linkini isteyenler de olmuş. Sitesini isteyenler de olmuş. E, kardeşim sipariş vermişti. Kardeşime söyleyeyim. E, adını unutmadıysa, hala duruyorsa yorumlara sabitlerim arkadaşlar. Hatta mesaj da atan olmuştu bana.
<laughs> Oradan da şöyle bir şey çıkardım. Hatta şöyle oturayım öyle konuşayım arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Diyorum ya ayağımı da böyle şey yapınca kayınca biraz acıttım. İki kişi bana e, Instagram'dan yazmış. Geçen gün WhatsApp'tan yazan oldu. E, videonu izliyordum. Halıyı çok beğendim. E, nereden aldığını söyler misin yazmış. E, şunu anlamıyorum ya. Hem yanlış anlamayın ama ya bana WhatsApp'tan ya da Instagram'dan yazmak yerine madem yorum e, videoları izliyorsunuz ya bir yorum yapın <laughs> ya bir beğeni yapın.
Memo. Arkada ben.
Hani e, birçok insan zaten şunu yapıyor. Ki genelde bunu tanıdıklarım yapıyor. Ee, hiçbir zaman zaten akrabalardan, tanıdıklardan e, bir destek istemedim. Yalan yok. Çünkü böyle konularda e, destek olmuyorlar. Ben bazen şunu da hissediyordum. Ya hani izlenmiyor mu, izlemiyorlar mı falan diye hep iyi niyetli düşündüm. Ama yeri geliyor e, bir konuda böyle bir muhabbet falan oluyor. Diyor ki ha ben o videonu izledim. Ya da diyor ki bir şey oluyor. Ben buradan e, söylüyorum. Buradan haberi oluyor. Ya anneme babama gidiyor ya bir şeyde konu açılınca diyor ki ha işte söyledin falan. Ya diyorum ki hani madem bu kadar birçok kişi, ama bak size yemin ediyorum birçok kişi diyorum ki demek ki videoları izliyorsunuz. Ama ya bir kere bir destek, hani ben size buradan demiyorum ki bana içinizi dökün demiyorum. Ya bir yorum yapın. Çünkü biliyorsunuz hani yorumlarla e, kanal etkileşime giriyor, bilmem ne oluyor. Bu şekilde destek olabiliyorsunuz zaten. E, yorum yok, bir şey yok. Ama oldu ki böyle bir şey beğendikleri zaman işte bana yazıyorlar WhatsApp'tan ya da Instagram'dan. Ya işte onu nereden aldın, linkini verir misin? İşte nereden aldığını söyler misin? Söylemek de istemiyorum bak, çok sinir oluyorum. Gerçekten bak şunu her zaman söylüyorum. Kimse beni sevmek zorunda değil. Zaten hani o muhabbet de değil bizim bu akrabalar arasındaki. Ee, ama destek vermeye gelince hiç kimse, ya, paralı olsa diyeceğim ki tamam diyeceğim. Hani kimse para vermek istemez ama bedavaya ücretsiz bir şekilde kimse abone de değil. Hani böyle oluyor. Ee, bir konu aç yani bir şekilde o YouTube'a onu girdiriyorum ben. Girdiği zaman hiç abone de değil. Ya abone değilsin, bir şey değilsin. O zaman hani bir desteğini görmüyorsam senin, yanlış anlamam ama benden de o şekilde bir tepki alırsın. Ee, herkes aynı duruma düşer. Birçok kişiyle de bunu yaşadım. Ee, ben burada bana ilk zamanlar bile mesela e, kanal direkt para açılması e, olsun diye çok uğraştığım zaman Vallahi birisi kapıyı çaldı ama kim çaldı hiç bilmiyorum. Kapıyı da aşağı kapıyı açtım. Hani bizim yukarıdaki kapı değil. Aşağı kapıyı açtım da bu evde nedense böyle bir ürperiyorum ya zil çaldığında. Niye oluyor onu da bilmiyorum he. <laughs> E, birazcık da alıştık diğer e, evdeyken aşağı çalıyorlardı ama balkondan hemen böyle kapıyı görüyorduk.
Anneciğime bak.
Kim olduğunu biliyorduk. Burada öyle bir durum yok. Ona gelecek olursak yani birçok insandan desteği çok istedim. Evet, çünkü burası zaten yorumla birlikte, beğeniyle, e, abone olmayla hani ilerliyor. Ama birçok insan bunu yapmıyor. Bir şeye gelince ya nereden aldın, nereden ettin? Ya kusura bakma da benden de aynı tepkiyi alırsın.
Anne. Anne.
Benden de aynı şekilde şeyi hani alırsın.
Anne. Yukarı çık.
Tam çıktı senin.
Çık çık.
Yani o böyle denk gelmişken anlatmak istedim. Bir de diyorum ya yeni daha böyle birkaç kişi daha mesaj attı işte. Geçen gün şey e, tonik falan aldığımda normal mesajdan neden yazıyorsunuz? Oraya yazın yorum olarak. Zaten oraya yazanlara da cevap veriyorum. Ya hem etkileşim olsun hem desteğin olsun. Bir işe yara. <laughs> Yani kimseni görmezden geliyorum. Yalan yok. Bu da dediğim gibi e, tanıdıklarım aslında bunu yapıyor. Tanımadığım bir sürü insan bunu yapmıyor. Yalan yok. Birçok insandan zaten e, tanıdıklarımdan daha çok destek alıyorum. E, ki zaten ona şaşırıyorum. Siz de zaten görüyorsunuzdur yorumlarda. Hiç böyle akrabalardan falan yazan yok. Hep böyle tanımadığım insanlar. E, baktığın zaman kuzenlerim olsun, işte akrabalarım çok var. Hepsi de mesela Instagram'da da eklidir. Ama hiçbiri ne bir beğeni, ne bir abonelik, ne bir işte bu puan verin diyorum mesela. O bile ücretsiz. O yorum hiçbirinde yok. Hani bir de YouTube'da şunu anlamıyorum. Oraya yorum yazdığın zaman seni bulamazlar. Mesela Instagram falan olsa derim ki ya hani e, takip isteği gönderiyorlar. Ne bileyim mesaj atıyorlar. Bilmem ne olur diyeceğim. Onu oradan bulabiliyorsun. Hani mesaj e, kutusu falan var. Ama YouTube'da böyle bir şey yok. Sana e, mesaj atamaz. Seni bulamaz. Ama yorum yapmaya gelince, destek vermeye gelince hiç kimse ortada yok. Bu da değişik bir durum. Ee, ki bunu birçok <laughs> insanda yaşadım. Ee, böyle video yapanlarda herkes aynı şeyi yaşıyormuş. Yani akrabalar neden böyle ya? Ya buradan da gerçekten herkese duyurulur. Ay kolum çok ağrıdı. Yoksa baktığın zaman gerçekten akrabalarımız çok. Geniş bir aileyiz.
Anne.
Akrabalarımız var. Ama kimseden şu YouTube konusunda destek almıyorum.
Anne dur.
Ee, ama tabii ki de bunu bir yere yazıyorum. Yazarım. Öyle arkadaşlar, bunu da söylemek istedim. Şimdi gidelim yukarıya bir sileyim süpüreyim orayı da. Orayı da ayarlayayım. O, yukarısı bitsin. O koltuğu falan değiştirmem lazım.
Hemen ben oynayacağım.
Sana onu açacağım anneciğim. Hadi gel gidelim.
Yukarıda.
Hele çamaşırımı da astım arkadaşlar. Diğerlerini de attım. Hava böyle şey ama şu an yağmıyor bakalım. Kurur herhalde. Sakin de bir hava var.
Güzel. Şöyle kendimi dışarı attım. Vallahi yoruldum ya. Gezmeyi planlarken bugün canımı okudum. O yatakları aşağı götürmek, yukarı çıkarmak. Bir de hızlı hızlı yukarı da şimdi süpürdüm. Sildim süpürdüm arkadaşlar. Ee, koltukları yerleştirdim. Kardeşimin odasını falan da hallettim. Aşağıları sildim süpürdüm. Zaten kendi camımı sildim. Yoruldum. Şu iyi olmuş ama ya. Aslında bunları hep arıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar böyle bizim köye gönderdiğimiz yataklarda da var ama bana gelen yatakta yoktu. Bunlar iyi oluyor ya. Hem kalın hem gerçekten yıkanınca böyle şey oluyor. Ne kadar çarşaf falan da serseniz arkadaşlar, nevresim de şey yapsanız ya açılıyor, bir şey oluyor, içine geçiyor ama bunlardan geçmiyor. Yani alezden bile daha güzel bunlar. Acaba diyorum bunlar satılıyor mu? Satılsa bunlar gerçekten daha iyi. Az kalmış ya. Kurumuş zaten, devrini açtım. Sıktırdım bayağı. Şöyle havaya bakar mısınız? İşim bitti sayılır arkadaşlar. Şimdi şurada sakin zaten hava. E, soğuk değil böyle. Yaman'la beraber oturur bir yemek yeriz değil mi anneciğim?
Çorbaya yok pilav sonra tabi yok da teti.
Saçını maçını nasıl yapmış? Yukarı getireceğim. Sana çorba pilav get- çorba getireceğim. Yoğurt pilav getireceğim. Sonra kahve yapacağım.
Evet anne.
O senin ağzını burnunu yerim bak.
Anne.
Sen bana yeter ki iste yapayım ya. Şunu da yıkadım tekrar arkadaşlar. Tozlanmıştı. Kullanmıyorum aslında da bunu da atmaya da kıyamıyorum. Yeni bir şey de yok. Tekrar şöyle bir yıkadım.
Bu benim. Bu benim.
Senin mi? Efendim anne.
Hani ben de bineceğim.
Şimdi nasıl bineceksin anne? Gel. Bebekken kullanmadın, şimdi mi kullanıyorsun?
Arkadaş. Sana
Hı?
sen de gelip çıkar.
Tamam o zaman işlerimizi halledelim annem. Yemeğimizi yiyelim. Dışarı çıkartayım seni. Markete gidelim. Soğan patates alacaktım. Zaten elimde getiremem. Şunun altına bari koyup getireyim.
Of.
Ulan çıkacağım çıkacağım diyorum. Kaç gündür çıkamadım bir türlü.
Yani.
Şöyle kardeşimin yatağını yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi halımız bu. Şöyle. Burası böyle. Sildim süpürdüm. Burası da böyle oldu. Şu halılar da köye gidecek büyük ihtimalle. Burada tek böyle gözüme <laughs> çarpan arkadaşlar şu koltukların örtüleri, ama onları bir türlü çıkartamıyorum. Annem sürekli takıyor. Ben çıkartıyorum, annem takıyor. O yüzden bıraktım artık. Yani burası böyle oldu arkadaşlar.
Masayı da şöyle kenara çektim. Ortası dedim boş kalsın. Öyle. Dediğim gibi arkadaşlar halıların e, sitesini öğrenirsem yorumlara yazacağım. Oradan bakarsınız artık. Burası da bitti. Şimdi bizi bir yemek yiyelim artık. Şimdi bütün işlerim bitti arkadaşlar ama yorulduğum için akşama böyle birazcık hazır şeyler yapacağım. Şöyle çorba yaptım çünkü annem çorbasız durmuyor. Yaman'a da zaten hemen içirdim, yatırdım şimdi. Ee, diğer taraftan şöyle dolapta e, biberler vardı. Biberleri doğradım. Ben şunları atmıyorum arkadaşlar. Bunun bazen yararlı olduğunu falan yazıyorlar. O yüzden ben atmıyorum. Yani onları görürseniz e, onu bilin yani. Aranıza atmayanlar varsa da yoruma yazarsa ben de sevinirim. Çünkü gerçekten e, bir ara ben bunları çok atıyordum. Sonra bir yerde görmüştüm. Araştırdım. Gerçekten zararı yok zaten, içinde kalsın. Ee, şöyle biberlerden doğradım kötü olmasın diye. Şöyle de kıyma çıkardım ama kıymalı yapacağım bunu. Aklıma da şöyle şey geldi arkadaşlar. Dolapta fasulye vardı. Bir sürü fasulyemiz var maşallah. Yap yap bitmiyor. <laughs> Onu koydum. E, bunu böyle bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Üzerine e, yumurta kıracağım. Bilmiyorum aklıma nereden geldiyse canım çekti. Ben de çıkardım. Onu da yapacağım. Biber de mesela arkadaşlar kıymayla çok güzel oluyor. Onu da deneyin derim. Şöyle yemeğimi yaptım arkadaşlar. Bakın bu bu şekil oluyor. Şöyle yumurta falan kırdım. Ee, şurada böyle kıymalı bir şekilde. Şöyle keşkeğim vardı. Ondan ısıttım. Tekrar zaten çorbam vardı. Bir de böyle annem yoğurt mayalamıştı arkadaşlar. Bunu annem mayaladı. Kovaya güvenmeyin. <laughs> Ondan koyacağım. Yani yeterli diye düşünüyorum. Bu akşamki menüm de bu şekilde. Videomu burada kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.